Bu düdük sizin bu maç için duyduğunuz ilk düdük. Maç başlıyor. Baktığımızda Güney Çelikkeleş 33 numarayla bu arada etkili geliyor Mustafa'yla. Hacettepe Mustafa orta ceza sahası içerisine. Arka alan kaleye sert şut kaleci. Az önceki pozisyon işte kaleyi yoklayan Tuncay'dı. Ama yakaladı. Ara pasını verdi. Ceza sahası içi kaleci çıktı. Arda Akgün'ün önünde kaleci Süleyman topa sahip. Bir kez daha vurgulayalım. Bu ceza sahası içi kalabalık. Kalesinde Yasin dikkatli. Kaleye doğru sert vuruş barajdan döndü, kendisinde kaldı tekrar. Ara pası Yasin çıktı, kafayla karşıladı Yasin'den kritik müdahale. Kale boş, sol kanada doğru açılan top. Emir Kağan hareketlendi. Topu oyun sahasında tutmayı başaramıyor Emir Kağan. İşte az önceki kritik müdahale. Etkili döndü Tunağan. Tunağan orta ceza sahasına savunma topu çıkarttı. Ama iyi kontrol. Sıyrıldı rakibi Ayberk'ten, orta pozisyonu ceza sahası iç kalabalık etkili geldi. Hacettepe kaleye doğru gönderilen top. Eridi ellerinde Yasin Yiğit Berber'in. Mustafa tek top oynadı Mustafa. Şimdi topla hareketlenen Tuncay. Tuncay Mustafa'nın koşu yolunda. Mustafa ceza sahasında ortaya çevirdi. Kaleci çıktı ve topu kontrol etti. Etkili çıkıyor Berkay. Ceza sahası kalabalık. Hasan top istedi. Ortaya çevrilen top. Arkadan bir müdahale. Free kick, çok kritik bir yer. İşte ekranda Tunağan Akpınar. Geldi işaret. Berat. Kötü bir vuruş. Arka arkaya güzel paslaşmalar. Faul beklentisi yok dedi hakem. Atak devam ediyor. Hacettepe gole gidiyor. Ceza sahası ortaya dönen top boşta kaldı. Şut şansı kaleye baktı. Sert vurdu. İkinci hamle gelmedi. Tunahan onu çok iyi karşıladı Enes. Bayram Can Alyurt kullanıyor taç atışını. Tunahan kendi gitti. Tunahan koridoru buldu. Pasını verdi. Kaleci çıkmakta gecikti. Kaleye gönderilen top ve gol! Çok enteresan bir pozisyon. Tunahan herkesi adeta çalımladı. Mustafa'nın önüne çıkarttı. Genç kaleci Yasin çıkmakta zorlandı ve geç kaldı. Büyük hatanın bedeli ağır oldu.
Hacettepe 1945 Spor Kulübü'nün golünü atan oyuncu 23 numara Mustafa Aydoğdu.
Mustafa'nın golü. Tabii kaleci Yasin'in hatası. Son çaba Enes'ten ama bu çaba yetmiyor. 32. dakikada geldi gol. Tek top Mustafa. Mustafa tek top. Şimdi gole gidiyor. Aybars, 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 Aybars. Direkte patladı. Aybars vurdu, top direkte patladı. Vurdu. Direkt hayır dedi.
Arda güzel düşündü. Savunmadan destek Güney. Güney aldı. Güney çekti. Güney kafayı kaldırdı. Güney ortaya yaptı. Uzak tarafa son anda dokunuş. Atak devam ediyor. Kaleye uzaktan vuruş. Sekte. Elle oynama itirazları. Şut. Atak devam ediyor. Penaltı bekliyorlar. Bir kez daha orta şansı. Ceza sahasında karambol. Orta pozisyonu. Arka alan. Ceza sahasına. Herkes açtı. Bindirme yaptı Güney. Savunma topu uzaklaştıramadı. Atak devam ediyor. Bu kez topla oynayan isim Arda. Arda aldı verdi. Top çok süratli. Arda yetişemedi. İşte penaltı itirazının olduğu an. Tunan şut şansı. Ceza sahası içi klas bir çalım. Ortaya gol pozisyonu döndü. Baktı, vurdu dışarı. Emir Kaan. Gençler Birliği'nden kiralık. Geçen yıl Kırıkkale'de kiralıktı. Ara pası. Offside yok. Kaleci çıktı ve topa sahip oldu. Son anda müdahale etti. Yasin Yiğit uzun gönderdi. Sekte. Şimdi bitti. İlk yarının skoru Balıkesirspor 0, Hacettepe 1. İlk dokunuş bu kez oyuna yeni giren Emirhan'dan ve kırmızı formasıyla Balıkesirspor takımı maça başladı. Ceza sahası içi mutlak bir gol pozisyonu. Yerde kaldı. Gözler hakemde. Penaltı beklentisi var. Berat yerde. Maçın hakemi oynayın diyor. İşte pozisyon bu. Bir penaltı var mı? Arkadan itme var mı? İşaret geldi. Ayberk orta içeriye. Kafa son anda üst ağlarda. Out. Güney bir kez daha orta içeriye doğru. Süleyman çıktı. Elinden kaçırdı. Top boşta, son anda uzaklaştırdı. O noktaya yetişti Anıl. Bedran uzak tarafı düşündü. Bayrak kalkmadı. Ceza sahası içi son anda dokunuş. Korner. İşte maçın kritik anlarından biri. Bedran geldi. Bedran aldı. Emirhan içeride. Uzak tarafa doğru orta. Ceza sahasında Arda. Kafayla indirdi. Kaleye sert şut, dokunuş. Taç. Taç atışı kullanılıyor. Uzun gönderdi Ayberk. Ceza sahası içi kafa. İşaret geldi Tunağan. Kaleyi düşündü. Top yan ağlarda kaldı. Emir gidiyor. Emir. Destek geldi Mustafa. Emir ara pası. Gol pozisyonu, ceza sahası. Yine yan ağlar. Yine kaçırdı. Hacettepe kontra atağı Güney'le. Ağlarla buluşamıyor görüntüdeki Güney.
Emirhan sekerse tehlike. Sekti. Emirhan, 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 Emirhan! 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 Balıkesir uçuyor. Kaptan pilot Emirhan. Balıkesir Hava Yolları. Büyük bir sevinç. 1-1 oldu. Savunmada akıl almaz bir hata. İşte şu ana kadar hatasız oynayan Kaan. Mustafa aldı. Mustafa baktı. Ortaya çevirdi. Son anda Enes. Korner. Orta şansı. Ceza sahası içerisinde orta kaleci çıktı. Aldı. Pas güzel yere. Güney. Orta ceza sahasına kaleye doğru üst ağlar. Güney orta şut karışımı gönderdi. Fatih yine top istiyor. Paslaşma Alperen'le. Şimdi Tunahan. Tunahan. Alperen. Alperen ceza sahasında ortaya çevirdi. Boşta kaldı. Tunahan kaleci. İnanılmazı başardı. Tunahan'a geçit yok dedi. Kaleci ve savunma birlikte çıkartıyorlar. Bakalım kaleci mi Enes mi? Bitti diyor Balıkesirliler. Hakem de evet bitti diyor. Bir birlik eşitlikle bitiyor 90 dakika. Bakalım uzatmalar neyi getirecek? Ve uzatmalar için ilk düdük. Bedirhan'ın koşu yoluna. Ceza sahasında hayır diyor hakem. Penaltı beklentisi vardı Emirhan ve Bedirhan'ın. İşte bu an. Gürkan'ın hareketi için. Fatih bıraktı Tunahan. Büyük hata. Kaptırılan top. Ara pası. Şimdi Bedirhan. Ara pasını verdi ceza sahası. Berat! Berat attı. Berat attı. Gol Berat. Hacettepe Balıkesir'de yasta. Ve bitti. Son 15 dakikaya gireceğiz. Yer değiştirecekler. Ve başlama düdüğü. 11 ile 23 yer değiştirdi. O ışıklı tabelada yandı. Orta ceza sahasına kafayla Emirhan karşıladı. İndiği nokta. Kaleye sert vuruş sonuç getirmedi. Ve bitti. Balıkesir kazandı. Balıkesir Hacettepe'yi 2-1 yendi ve kupada yoluna devam ediyor. Gürcistan Türkiye 21 yaş altı hazırlık maçına gidiyoruz.